%20-25 belirsizliği hakim. Bu %25 20-25 konusu tüm emeklileri ilgilendiriyor. SSK Bağkurlu'yu tüm emeklileri, memur emeklilerini ilgilendiren bir mesele. Ona geçeceğiz, konuşacağız ama şu an bizi 600 kişiye yakın izleyici izleyip takip ediyor. Hatırlatmamı yapmak durumundayım. Sizler de yazarsanız izleyenlere teşvik ederseniz sevinirim. Yayınımızı beğenmeyi unutmayın kıymetli izleyenler. Algoritma gereği bunu sürekli yinelemek gerekiyor. Yayını beğenirseniz diğer izleyenlerimizin de ekranına düşecektir bu yayın. Onlar da son haberlerden haberdar olacaklardır. Şimdi gelelim günün manşeti şu. Manşette yer alan haber nereden çıktı? Daha doğrusu işte bazı detaylar. Okan Güray Bülbül hem asgari ücretle ilgili bazı tahminlerde bulunuyor hem emeklilerle ilgili. Bakın tüm emekliler 12.500 lira alan değil, yani tüm emeklileri ilgilendiren bazı konularla ilgili detayları sunuyor. Diyor ki asgari ücretle ilgili devlet desteğinin asgari ücretteki artış kadar artırılması halinde işverenin %40'lık bir orana razı olabileceğini söylüyor. Yani aslında şöyle, işveren tarafı neyle çıkmıştı? %25 ile çıkmıştı. Şimdi önümüzdeki hafta %41 zam gelirse asgari ücrete buna şaşırmamak gerekiyor. Neden? Ya da %45. Çünkü iktidar muhtemelen şöyle bir yol izleyebilir. Ya siz işte %40-45'i kabul etmiyorsunuz işverenler tarafından ama işte teşviği ben sürdürüyorum, arttırıyorum vesaire diye bu anlaşmaları %40-45 rakamlarına çıkartabilirler. Bu konuda katılıyorum. Diğer bir mesele ise emeklilere zam konusunda şunu söylüyor. Şu ana kadar gelen enflasyon verilerine göre emekli aylıklarındaki artışın %20 altında kaldığını belirtiyor. Refah payıyla iki rakamın öngörüldüğünü, %20-25 oranında bir rakamın öngörüldüğünü ifade ediyor. Hali hazırda 12.500 lirayla ilgili 15.000 liranın gündeminden bahsediyor. Bu zaten artık hepimizin bildiği bir şey. Fakat burada SSK Bağkurlu emekliler ve memur emeklileriyle ilgili bir çelişki var. Yani aslında çelişki değil de iktidarı kara kara düşündüren bir konu. Nedir o konu? Şimdi öyle bir durum ki 16-17 enflasyon farkı çıkacak. Bu 16-17'yi 20 yapsalar, 20 yapmaları olası bu arada. Çünkü onların en uygun gördüğü bence rakam bu. Neden? Çünkü memur emeklilerini de eşitlemeleri gerekecek. Diyelim ki niyet, normal şartlarda niyet refah payıyla SSK Bağkur'la %25 zam vermek. Çünkü zam diyorum, enflasyon farkının üzerinde de rakam çıkıyor. Burada bunu niyet etseler bile şunu düşünüyorlar diğer yandan. Diyorlar ki ya biz bunu %25 yaparsak memur emeklilerini de buraya çekmemiz lazım. Bunu %25 yapmayalım da 20 yapalım. En azından hani burada o 5'lik rakamı, ekstradan olan rakamı memur emeklilerine veririz. Bunu burada eşitleriz gibi bir düşünce olduğunu söylüyor ama Okan Güray Bülbül böyle bir öngörüsü olduğunu da ifade etmiş. %25'lik öngörüsü olabileceğini de ifade etmiş. Fakat Burada Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın %25'e sıcak bakmadığının altını çizmiş. Burada her iki oranın da %25'e eşitlenmesinin gündeme gelebileceğini söylüyor. Burada şöyle bir değerlendirme yapmak istiyorum. Şimdi %25 şu an için uzak bir rakam gibi görünüyor ya SSK, Bağkurlu ve memur emeklisi için. Yani Hazine ve Maliye Bakanlığı'nda şöyle bir tutum var. Daha doğrusu ekonomi yönetiminde şöyle bir tutum var. Kardeşim, emekliye bizim vereceğimiz para belli. Bakış açılarını anlatıyorum. Ya ben diyor önceki ekonominin bozulmasına bakmıyorum. Bu sizin hatanız diyor. Ben diyor şuna bakarım. 6 aylık enflasyon verisi ne çıktı? 16-17. Bunu vereceğiz diyor. Bu diyor yani bunun verilmesi rakam bu diyor. Ya da işte 12.500 lira zaten 12.500 lira almıyorlar ki kök maaşları bu değil ki. Biz diyor bunu almaya devam edelim. Hani bakış açısından bahsediyorum. Ama içeriden siyasi bir baskı olduğu için özellikle AK Partili vekillerden Cumhurbaşkanı'na da sürekli talep olduğu için ekonomi yönetiminin kapısını çalıyorlar. Diyorlar ki bir çalışma yapın. Yani bunları böyle bırakamayız. 12.500 lirayı bu şekilde bırakamayız. Artması gerekiyor. Onlar da diyor ki o zaman yani ben diyor artırabileceğim en düşük rakamda arttırırım. Ne yaparım? İşte 12.500'ü 15 yapmam, 16 yapmam da işte 14.000 lira yaparım gibi. Ya da işte SSK Bağkurlu'ya %25 refah payıyla %25 zam vermem de %20 yaparım. Bu şekilde süreci geçiştiririm niyetindeler. Bu %20-25 çelişkisini ben size şöyle özetleyeyim. Yani diyelim ki %20 diye çıktılar. Burada ekonomi yönetiminin dediği olacak. Ama %5 yani bir 5 puan daha eklerlerse bunda iki tane unsur görüyorum. Asgari ücrette beklenenin üzerinde bir rakam almış olmaları, çünkü oradan primler gelecek. İkincisi ise Cumhurbaşkanı'nın buraya %5 daha ekleyelim demesi. Bunu bir öngörü olarak sizlerle buluşturmuş olayım. Şimdi